Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler. Bir önceki videomda ses sorunu olduğunu söylemiştiniz. Umarım bugün olmaz. Nerede hata yaptım bilmiyorum yani. Bir de tabii ne diyecektim? Unuttum. Ha, videoyu sildim. Bir önceki videoyu. Çünkü birilerine laf mektup yazmıştım. Laf söylemiştim. Mektup yerine ulaşmış. O yüzden ben de sildim. Tabii isim falan vermiyorum ama insanlar anlıyorlar kime söyleyeceğim. O güzel. Bu videoları seviyorum yani. Ne bileyim, herhangi birini buradan yakabilirim yani. Ya medya böyle bir şey. Yani medya gücü. Şimdi çeşitli güçler var dünyada. Şimdi Berlusconi değilsen, çünkü Berlusconi hem para var, hem futbol takımı var, hem Milano'da sarayı var, hem başbakan, hem medya patronu, hem gazetesi var. Acayip bir herif o. Biliyorsunuz eski İtalya başbakanı bizim Reis-i Cumhur'un da yakın arkadaşıydı. Sonradan tabii çok kötü oldu araları. Yani geçen bir yerde bayağı fena şeyler söylemiş. Laiklik elden gidiyor falan diye şey yapmış. Feryat etmiş. <laughs> Feryat figan. Bir gücü oluyor yani. Yakarım yani. Özellikle lokalde yakarım yani. Zaten birçok kişi hakkında birçok şey biliyorum. Anlatırım yani. <laughs> Düşünsene ya. Çok kötü. Yani tabii ki yapmam. Ama şey, böyle isim vermeden, kimseyi karalamadan bazen gerçekten söylemek istediklerimi söylüyorum. Yüzüne söylüyorsun anlamıyor. Kavga ediyorsun anlamıyor. Tartışıyorsun anlamıyor. Biriyle haber gönderiyorsun anlamıyor. Buradan söyleyince güzel oluyor yani. O kendisi kendisinin olduğunu biliyor ya. Herkesin onun olduğunu bildiğini zannediyor ama öyle değil. Yine kameranın karşısına geçip hani ne anlatacağımı bilmediğim günlerden, daha doğrusu akşamlardan biri. Şimdi ben hafta içi saçma sapan saatlerde, saçma sapan günlerde bütün marketing kurallarını ihlal ederek videolar paylaşıyorum. İşte göç hikayeleri üzerine vesaire. Ya da ne bileyim işte en son Emrah Cilasun'la yaptığımız Doğu Akdeniz meselesi. Yani çok saçma saatlerde gece üçte video yüklenmez. Emek veriyoruz falan, doğru ama ben biraz tez canlı bir insanım yani. Direkt yapıştırıyorum. Onları izleyin yani hafta sonu zamanınız olduğunda falan. Çünkü bildirim muhtemelen size çarşamba gece dörtte geliyor. Sabah uyandığınızda aa Şafak videomu atmış diye kimse heyecanlanmıyordur herhalde. Dolayısıyla unutup gidiyorsunuzdur. Yani bildirimler arasında kayboluyordur. Bunu bir hatırlatmak istiyorum. Bu aralar biraz yani böyle işte Ekşi Sözlük'te falan yine yazmışlar. Twitter'da yazmış birkaç kişi. Ya da videoların altında yorumlar var. İşte Türk düşmanı, Türkiye düşmanı falan filan. Vallahi hocam yani bu kavramlar, bu, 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 bu tarz şeyler çok yanlış. Yani yanlışlığından ziyade çok ayıp. Hatta gerizekalıca yorumlar. Yani sevgili dostum, yani sana birkaç Türk söylerim. Yani hapishaneler Türk dolu, meclis Türk dolu, saray Türk dolu, kaçak bir sürü Türk var. Aralarında darbe yapmış olanı var. Ya da darbenin emrini vermiş olanı var falan. Hırsız Türk var, tecavüzcü Türk var, tacizci Türk var, tefeci Türk var, hırsız Kürt var, sapık Alman var, pedofilli Fransız. Kavramlar falan hepsi birbirine karışmış durumda bizim kafalarda. Yani pasaportu olmayan bir sürü insan kendisini tutunabileceği başka hiçbir şey olmadığından belki de sadece bununla tanımlıyor. Milliyetçilikle tanımlıyor. Milliyetçilik, ırkçılık bunlar I Q düşüklüğünün belirtisi. Cehaletin belirtisi. Almanın da ırkçısı için aynı şeyi çok net söyleyebilirim. Fransızın da, Türk'ün de, Kürdün de, Arap'ın da. İnsana insan nazarıyla bak. Bireysel bak yani. Ne demek acı Türk düşmanı? Babama mı düşmanım ben şimdi ya? Kardeşime mi düşmanım? Öz yeğenime mi düşmanım? Ya da Yani ailemizin bütün mal varlığı, evlerimiz, oturduğumuz evlerimiz yani. Orada, oraya mı düşmanım yani? Ben bir videomda söyledim. Burası batsın, orası çıksın. Türkiye iyi olsun. Türkiye'de benim çünkü çekirdek ailemden kardeşim, annem, babam ve yeğenlerim yedi kişiler. Ben burada tek başımayım ya. Ben her türlü çıkarım işin içinden. Yani ben o kadar çok şey yaşadım ki bana karada ölüm yok. Ben bir şekilde sıyrılırım. Onlar iyi olsun. Sen iyi ol, siz iyi olun ya. Bundan kurtul. Bu seni, bu seni dibe çeker yani. Bacağına bağlanmış bir ağırlık. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Yalan. Türk'ün Türk'ten başka düşmanı yok. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Yalan. Varlığın sana armağan, kendine armağan olsun. Anca kendine yetersin. Sevdiğine armağan olsun. Annene, babana, kardeşlerine, yeğenlerine, sevgiline, çocuklarına armağan olsun. Senin niye varlığın hapishane Türk dolu lan, ona niye armağan olsun? Kafayı çalıştır. Bu arada yani Kürdün de böyle milliyetçisi o. Ben, benim en fazla bak beni en çok kim sevmiyor biliyor musun? Ya bir masada otururuz hemen benimle kavga ediyorlar. Niye bilmiyorum yani. Çünkü ben oralarda paralar dönüyor ya. İhaleler, ihale dönen yeri ben sevmiyorum hocam. Ben insan seviyorum. İyi insan seviyorum yani. Dolayısıyla senin bana yaptığını diğer taraftan o yapıyor. Diğer taraftan o yapıyor. Saçma sapan bir şey gibi oluyor yani. Bu çok benim için komik oluyor yani. Çok ilgilenmiyorum bununla ama komik oluyor. Yani benim derdim zulmün olduğu yerde zulme uğrayanın yanında yer alabilmek şu kısa ömrümüzde. Bak benim dedeler gitti. Amcam da gitti. Bak dikkat et, burada bir sıralama var. Ya bu bir bayrak yarışıdır. Ölüm de bir bayrak yarışıdır yani. Ölüme koşarken bir hedefin olmalı. Bir amacın olmalı ya yaşama dair. Yani güzel kadınlar hep zengin erkeklerle evlenmek istiyor. Yakışıklı adamlar da güzel olduğu kadar zengin kadınlarla evlenmek istiyor. Güzel olan her şey pahalı. Güzel olan şeyleri sadece zenginler elde edebiliyor. Yoksul çocuklar zenginlere hizmet etmekle bitiriyor, geçiriyor ömrünü. Dünyanın her yerinde ha. Sanma ki sadece Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Zonguldak'ta, Diyarbakır'da, Artvin'de. Almanya'da da yoksullar zenginlere hizmet etmekle geçiriyor ömrünü. Et fabrikalarında, restoranlarda, fırınlarda, gece vardiyalarında hep yoksullar. Yoksulluğun bir etnisitesi yok. Alman'ın da yoksulu yoksul, Türk'ün de yoksulu yoksul, Fransız'ın da yoksulu yok. Almanya'da benden daha Türk yok. Benim buradaki en yakın arkadaşlarım Almanların dışladığı Türk çocuklar. Muhafazakar AK Parti'ye gönül veren arkadaşlar. Son zamanlarda şeyler uzaklaştılar ama. Çünkü ben onların burada yaşadığı ezikliği yaşadım ben de. Onlarla identifikasyon kurabiliyorum. Ben burada böyle başına buyruk takılan, Türkiye'de muhalif olduğu için burada çok rahat siyasete giren, çok rahat iş yapan insanlarla anlaşamıyorum ki. Benim öyle bir arkadaşım, öyle bir dostum yok yani burada. Bir yumurta bir duvara fırlatılıp kırıldığında yumurta ne kadar haksız, duvar ne kadar haklı olursa olsun biz yumurtadan yana olacağız. Önce bir olacağız yani. Bir bakacağız nedir bu fırlatılmışlık, kırılmışlık, üzerine basılmış, geçilmiş insanlar. İnsan ya. İnsan dediğin sinir hücreleriyle dolu bir canlı. Her yanı acır. Ruhu ayrı acır, bedeni ayrı acır, saçının teli ayrı acır, tırnaklarının ucu ayrı acır. Bu kadar acıyla, acı yaşama riskiyle bezenmiş bir canlıya bir, bir o nazarla bir baksana, bir, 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 bir Bir, bir dakika bir tefekkür etsene Sırrı Süreyya Demirel. Tefekkür. Derin düşün yani biraz. Bu yüzeysellik, bu vurdum duymazlık, bu böyle kafana göre şey yapmak, böyle yazmak, sallamak birilerinin hakkında düşünmeden. Onunla video çekiyorum, altına yazıyorsun İbne diyorsun. Başkasıyla çekiyorum vatan haini diyorsun. Başkasıyla çekiyorum Kürt diyorsun. Başkasıyla çekiyorum hep Alevilerle çekiyor bu diyorsun. Başkasıyla çekiyorum kıyafetinden dolayı hafif meşrepli kadın yazıyorsun. Sen bir zihniyetsin ya, ben sana konuşuyorum. Zor yani senin. Ama ben yine de bak bir ortak paydada buluşmaya çalışıyorum. Bana kalsa bugün bir karar alabilecek olsam yoksul insanların ve o yoksulluğa mahkum olduğunu düşündüğüm insanların, bana öyle geliyor ki bazı insanların kaderi bu yani. O insanların çocuk yapmasını engellerim. Görsünler bakalım o zaman bu para babaları o parayı nerelerine sokacaklar, çok merak ediyorum o zaman. Bir bardak su kaldırıp dolduramayacak adamlar başkalarının sırtından yaşam sürüyorlar. Evlerindeki hizmetçilerden yatını kullanan kaptana, içecek götürenden yemeğini yapana, iş yerinde emeğini sömürdüğü insandan dışarıda gidip emeğini parayla satın almasına, her şeye yoksul insanların sırtından bir sefa sürüyorlar, bir saltanat sürüyorlar. Ve müteşekkir olmak bir tarafa. Bu çünkü insan böyle bir şeydir yani. Geçen Sevan Nişanyan'ı dinledim. Yani diyor erkeklerle ilgili bir şey söylüyor. Parayı bulan erkek cinsel fantezi peşinde koşar diyor. Daha küçük yaşta kız çocuklarıyla birlikte olmak ister diyor. Ama buna küsmeyin, kızmayın, küfür etmeyin diyor. Böyledir diyor. İnsan özünde kendi kendini tedavi etmemişse, kendi kendini eğitmemişse, ailesinden o eğitimi almamışsa, çevresel etkenler onu iyi bir insan olmaya dönüştürmemişse, okumamışsa, bir felsefenin, bir kültürün neferi değilse ya da öyleymiş gibi görünüp içindeki hayvanı eğitmemişse, tımar etmemişse insan böyle bir şey. Ya insanın bu kadar kötü olduğu yerde. Rahmetli dedem nerede oğlum, en iyi arkadaşın dönüp karına bakar güzel mi diye. Lan böyle bir yerde sen nasıl bir ırka, bir millete topyekün wow falan deyip bir başkasına da sen bunların topyekün düşmanısın diyebilecek. Bu zekayla sen nasıl yaşıyorsun hocam? Sen glikoz, protein, karbonhidrat bunlar vücuduna giriyor, vitamin bunlar vücuduna giriyor mu? Portakal suyu içtin mi hiç? Araba almayın hocam. Ev almayın. Çocuğunuza da araba almayın, ev almayın. Pasaport alın. Pasaport alın. Çıksın. Sırt çantasıyla gönderin. yüz dolar verin. Varsa cebinizde iki yüz dolar verin, üç yüz dolar verin. Kazakistan'ı görsün, Azerbaycan'ı görsün, Yunanistan'ı görsün, Almanya'yı görsün, kuzey ışıklarını yürüsün. Bugün bir tweet gördüm. İşte gece sunum hazırlayan bir kadın, kızım sen kuzey ışıklarına yürüyebil diye annen gecenin bu saatinde sunum hazırlıyor falan, öyle bir şey yazmış. Anne o çocuğuna yazlık, ev falan filan boş ver. Kıyafet, evlilik falan geç. Önce bir dünyayı görsün. Dünyayı göre göre bence bu zihniyetlerden kurtulacağız. Yoksa biz bu zihniyetle şarkı söyleyemiyoruz, video çekemiyoruz, fikir beyan edemiyoruz. Sahnede istediğimizi söyleyemiyoruz. Öyle hocam. Ulan yine dramatik şeyler anlattı diyenlerin canını sıkacak bir video oldu ama <laughs> ne yapayım, aklıma komik bir şey gelmiyor ya. Bakayım. Komik bir şey oldu mu bu aralar? Yok vallahi.
Komik bir şey yok hocam. Almanya'da pek komik bir şey olmuyor. Almanya'da yirmi beş bin kişilik ölüm listesi hazırlamış Naziler. yirmi dokuz polis Nordrhein-Westfalen eyaletinde WhatsApp grubu kurmuş. Aralarında aşırı sağcılık, ırkçılık, nazicilik oynuyorlar. Yakayı ele verdiler, açığa alındılar. Tutuklama falan yok. Yani bu kadar ciddi şeyin içinde ki yani hani bir ihtiyaç olsa gerçekten eğlenceye yönelirim. Takarım bir fular, entel oynarım yani. Hep herkese laf sokarım, tamam mı? Ben çok iyi yaparım. Ama yok. Biraz daha ciddi kalacağım. Bir süre daha. Sahneler açılsın, şakaya geri döneceğim. Ama sahnede. B K M'de beni bir biri izlemişti. Yani tweet okudum sonra. <laughs> Yani beni mentionlamış mı diyorlar. Videolarında bu kadar ciddi, sahnede bu kadar komik biri görmedim falan yazmıştı. Öyle yani. <laughs> Karşımda insan olmadan ben onu yapamıyorum nedense. Belki ben de bir ruh hastasıyımdır. Psikonevrotik mi diyorlar? Karışık tip. Çift kişi. <laughs> Yo yo iyiyim. Görüşürüz. Hoşça kalın.